Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Cumartesi tercihleriyle bir, bir aradayız. Evet, Barrio bizlere altı tane maçın analizini enine boyuna değerlendirecek. Hoş geldin Barrio.
Bulduk Keşkoyun, herkese selamlar. Evet, milli aradan sonra e, takımların maçları başladı. Biz de major liglerde, büyük liglerde takip ettiğimiz takımlardan değerlendirmelerimizi yapacağız. Bu videodaki birçok takımı zaten daha önceki videolarda arkadaşlarımız analiz anlamında e, ilerlediğimiz, takip ettiğimiz takımlar üzerinden yaptığımızı biliyor. Yeni gelen arkadaşlarım için de hatırlatmamızı yapalım. Güzel karşılaşmalar, e, güzel tercihlere çıkardık. E, video sonunda ikili, üçlü kombinde e, söyleyeceğiz arkadaşlarımıza. Birkaç maça sürpriz tercihimiz var. Ana tercihler dışında e, bir iki karşılaşmada da skor tercihimizi arkadaşlarımıza sunacağız. E, milli ara öncesi gayet güzel bir gidişatımız vardı. Milli arada çok e, video çekmedik. Genelde short e, videolara olmuştu. Arkadaşlarımız onları da inceleyebilirler. Orada da yine güzel kazançlar, ikili üçlü kombinleri yapmıştık. Ligler başladı. Güzel fikstür. Hepimize bol şanslar.
Evet, e, milli ara öncesinde analizler başlamıştı. E, o tercihlerimizde başarılı gidiyorduk. E, gerçekten e, şimdi Cuma, Cumartesi tercihleriyle de e, pazar tercihleri de yine yorumlarımıza devam, devam ediyoruz arkadaşlar. Önümüzde çok güzel bir zaman dilimi var. Lütfen kanalımızı takip eden arkadaşlarımız e, abone olma değillerse abone olsunlar e, ve bildirimleri açsınlar. Çok kazançlı bir zaman başlıyor. E, takip edin. Mantıklı gelen tercihleri sizler de eşlik edip kazanabilirsiniz. Evet, e, ilk maçımız Almanya'ya gideceğiz. Leipzig Union Berlin maçı ama sözü Barrio vermeden önce herkes beğenileri attı mı kontrol edelim. Evet, herkes beğenileri atmayanlar da attığına göre e, ilk maçın analizine geçebiliriz. Nasıl bir maç bekliyorsun Barrio?
Evet, şimdi Leipzig takımı e, genelde çok iç sahadayken tercih ettiğim bir takım değil ama bu maçta Union Berlin'in Leipzig'e biraz zorluk çıkarabileceğini, oyun anlamında Leipzig'i zorlayacağını düşünüyorum. E, oranlara baktığımız zaman genelde çok oranlar üzerinden değerlendirme yapmıyorum ama Union Berlin'de e, tehlikeli bir takım, Leipzig'e de geçtiğimiz yıllarda ters geldiğini söyleyelim. Milli ara öncesi Leipzig Leverkusen'in yenilmemezlik serisini e, bitirmişti. Deplasmanda Leverkusen'i yenmişlerdi. Oradan gelen bir moral motivasyon her ne kadar milli ara olsa da e, takıma olumlu e, bir etkisi olacağını ben düşünüyorum. Berlin'de ters bir takım, zorlu bir maç olacaktır Leipzig adına. O yüzden burada Leipzig'in kazanması için en az iki gol atması gerekebilir. E, taraf kazanıra çok bulaşmadan biz ev sahibi e, bir buçuk üstünü alalım Leipzig takımından. iki golü bekleyelim. E, isteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir.
Evet, Leipzig'in gol ve gollerine güveniyoruz. Ev sahibi bir buçuk üst tercihini öne çıkardık. Ee, buradan nereye gidiyoruz? Manchester City Brentford maçına gidiyoruz. Geçen senenin şampiyonu, yine bu senenin favorisi. Çok net e, skorlarla ilerliyorlar. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence? Yine aynı senaryoyu izler miyiz?
City milli ara öncesi de yine değerlendirdiğimiz takımlardan bir tanesiydi. Kendi sahasında oynadığı maçta her iki yarıyla kazanım tercihine gitmiştik. E, hatta bir sıfır geri düşmüşlerdi. Sonrasında ilk yarı on dakikada on beş dakikada hemen üç gol atan bir City'yi görmüştük. Zaten e, City maçlarını bu tarz değerlendirme yapıyoruz. Hafif böyle biraz oranlara göre değerlendirme yapmak durumunda kalıyor. Çünkü hem taraf e, seçenekleri çok kısıtlı oluyor. İşte iki buçuk üstler çok düşük oluyor. Normal olarak City dünyanın en güçlü takımlarından bir tanesi. Şimdi Brentford bir sezon başında Liverpool'a karşı oynamıştı. O maçı biraz baz aldım bu maçı analiz yaparken. E, Liverpool karşısında zaman zaman etkili olsalar da Liverpool o maçı rolanti bir şekilde oynayıp ilk yarı bir sıfır maç genelinde iki sıfırla kapatarak e, mağlup etmişti Brentford tarafını. Şimdi City de kendi sahasında yine baskılı oynayacaktır. Tabii bu tarz büyük takımların Şampiyonlar Ligi fikstürü de başlayacak. Onu da e, mutlaka e, takip etmemiz gerekiyor. Ancak e, City'de herhangi bir sakatlık problemi yok. Milli takımda oynayan oyuncular da gayet formda bir şekilde yine e, devam edecekler. Burada City'nin üç gol atarına gittim ben. E, kendi sahasında yine e, rahat bir şekilde üç gol atacağını düşünüyorum. Takım iki buçuk üstünün güzel bir oran açmışlar. bir elli civarında bir oranı var. E, City'nin kazanacağını düşünüyorum. Ekstradan e, takım olarak biz iki buçuk üstünü tercih ettik. E, güzel oranı var dediğim gibi. İsteyen arkadaşlarımız City takımı iki buçuk üstünü değerlendirebilir.
Evet, Manchester City'nin gol ve gollerine güveniyoruz. Ev sahibi iki buçuk üst tercihini öne çıkardık. Üçüncü maçımız Lig birden Fransa'dan Marsilya Nice mücadelesi. Ee, güzel, zevkli bir karşılaşma olacağı benziyor. Gollü maç izler miyiz? Ne diyorsun Mario?
Marsilya sezon başından beri artık e, arkadaşlarımız da uzun zamandır dinleyen arkadaşlarımız da alışıklar. Marsilya bu sene çok takip edeceğimize sezon başında hiç maç oynamamışken e, belirtmiştik. Bizi de şu ana kadar e, bahis anlamında yanıltmadılar. Sevdiğimiz takım kadrosu gayet iyi. E, bu sene şampiyonluk adına Fransa'da bir sürpriz yapabilecekse bunu Marsilya takımı yapacak. Çünkü hem hücum hattı hem teknik direktörlere oynadıkları sistem gayet iyi. E, milyar öncesi Toulouse'u üç bir ile mağlup ettiler, mağlup ettiler. Ondan önce de ligde e, Brest'te ilk maçta beş gol atmışlardı. Reims'e da kendi sahasında iki iki beraber kalmıştı. İlk iki maçını biz video almıştım. E, son Toulouse maçını almadım. Deplasmanda bir görmek istemiştim. O maçta da üç tane gol atmışlardı. E, şimdi Nice takımı da deplasmanlarda e, rakiplerine zorluk çıkarabilen bir takım. Yine Marsilya'nın baskılı oynayacağı bir maç olacaktır. Birçok pozisyon bulacaktır ama Nice'in de sürpriz yapma ihtimaline karşı e, bu maçta ben genel ortaya gollere e, gittim. Aslında bu maçı ilk tercihim ev sahibi bir buçuk üstü ama sonrasında Nice'in de belki sürpriz yapabileceğini düşündüğüm için ortaya goller almak bu tarz maç, maçlarda daha mantıklı geldi bana. Ortaya iki buçuk üstü bekliyorum. Güzel, keyifli bir karşılaşma olacaktır. Günün en keyifli geçmesi beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi Marsilya Nice mücadelesi. Benim de tercihim burada iki buçuk üstü gol tercihi oldu. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihine gittik ama alt baremleri de canlıdan takip edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Telegram grubunda biz bunun gibi benzeri maçları takip ediyoruz ve e, yüksek başarı istatistiğiyle ilerliyoruz. Hala ücretsiz Telegram grubumuza katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirler. Evet, buradan tekrardan Premier Lig'e gideceğiz. Aston Villa Everton'ı ağırlayacak. E, bu sene Everton hiç iyi başlamadı. iki gol atıp on gol yediler. E, bu maçta neler görürüz sence Barrio?
Evet, Everton adına e, milli ara öncesi de çok e, enteresan bir maç olmuştu. Bournemouth mücadelesi. Maçta iki sıfır öndelerdi kendi sahasında. Ancak Bournemouth son on dakika on beş dakikada attığı üç golle maçı üç iki ile kazanmıştı. O maçı da takip etmiştik. E, bu maçı aslında biraz Aston Villa açısından ben değerlendirdim. Videonun başında söylemiştim. Sürekli takip ettiğimiz takımlar üzerinden değerlendirme yapıyorum. Çünkü takımları izlediğimiz için oyun sistemlerinde az çok e, biliyoruz, maçları takip etmeye çalışıyoruz. O yüzden Aston Villa'dan yine devam edeceğiz. İlk hafta West Ham'ı iki bir ile geçtiler. O maçı da videoya almıştık. Arsenal'i kendi sahasında iki sıfır mağlup ettiler. O maçı da videoya aldık. Milli ara öncesi Leicester'ı deplasmanda iki bir ile geçmişlerdi. O maçı da yine videoya almıştık. Aston Villa bize üç haftada İngiltere'de kazandırdı. Bu haftada yine kazandıracağını e, düşünüyorum. Burada kendi sahasında en az iki gol atacaktır. Bu maçta çok sürpriz bir şey olur mu? Yani Everton öne geçtiği maçlarda bile çok sıkıntı yaşıyor. Konsantrasyon kaybı yaşıyorlar. Defansı çok iyi oyuncuları yok. Biraz yavaş oyuncuları var. Aston Villa'nın da hücum hattı çok hareketli. Orta sahası da çok güçlü. Önemli transferler de yaptı. Kendisi aslında e, güçlü bir oyunu var. Her ne kadar Arsenal iki sıfır mağlup olsa da o maçta da belli zaman dilimlerinde Arsenal'e biraz zorluk çıkarmışlardı. E, yine burada Everton'a e, yeneceklerini düşünüyorum ama yine iki gol atacaktır Aston Villa takımı. Ben ev sahibi bir buçuk üstünü tercih ettim. Güzel de oran açmışlar Aston Villa takım bir buçuk üstü bu maçta tercihimiz. Bu maçı ekstra olarak ben e, iki sıfırlık bir skor bekliyorum. Aston Villa galibiyeti bekliyorum. İsteyen arkadaşlar da iki sıfır skoru değerlendirebilir.
Evet, sürpriz skor tercihini de aldık Barrio'dan iki sıfır gibi. Ama bizim ana tercihimiz bu maçta Aston Villa'nın ev sahibi olarak e, bir buçuk üst gol üstünü yakalayacağına e, hemfikirsek arkadaşlar sizler de değerlendirebilirsiniz. Evet, bir diğer maçımız Türkiye Süper Lig'den Galatasaray Rize'yi ağırlayacak. Gerçekten Galatasaray'da çok e, iki sene şampiyonluktan sonra e, sansasyonel olaylar oluyor. Bayağı krizler var. E, kadroda takviyeler hala yapılmadı. O yüzden taraftarlar bayağı isyanlarda. E, yani psikolojik olarak sıkıntılı çıkacak Galatasaray. Çok güçlü bir kadrosu var ama e, bazı bölgeleri gayet eksik durumda. E, nasıl bir maç izleriz? Rize'de tehlikeli bir takım ama son maçlarda kötü bir tablo çizdi tabii ki. E, nasıl bir maç bekliyorsun bari?
Evet, sen maç öncesi e, aslında genel noktalara değindin. Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum, dur, e, durum çok iç açıcı değil. İki senenin şampiyonu. Henüz kadrosu nasıl bir kadroya çıkacak onu da çok kestiremiyorum. Ben de bir Galatasaray olarak Galatasaray'ın durumunu yakından tabii e, takip ediyoruz. Rizespor maçlarına baktığımız zaman Adana Demir'e iki bir mağlup ettiler. O maçta fena oynamamışlardı. Fenerbahçe beş sıfır gibi e, biraz e, çok farklı bir mağlup al, mağlubiyet aldılar. Fenerbahçe o maçta iyi oynamıştı. Kaleci hataları olsa da o maçta Fenerbahçe zaten en az üç dört tane gol atmayı hak etmişti. E, son lig maçı Rizespor'un da bayağı olaylı geçti. Olaylı geçti derken birçok gol iptal oldu. Kasımpaşa maçından bahsediyorum. bir sıfır kaybettikleri herhalde üç dört tane gol iptal olmuştu. Yani Rizespor maçları da Galatasaray'ın maçları gibi çok hareketli, olaylı e, geçiyor. E, Galatasaray'ın maçlarını zaten yakından takip ediyoruz. İçinde bulunduğu durumdan dolayı taraftarın da Galatasaray yönetimine karşı, hatta biraz da Okan Hoca'ya karşı da biraz tepkilerin olacağını ben statta e, düşünüyorum. E, her ne kadar Galatasaray belki maçta kazanır, üç tane atar, dört tane atar ama taraftarın transferlerden dolayı, yapılmayan transferlerden dolayı e, Galatasaray yönetimine, hocasına biraz tepkileri olacaktır. Bunun da oyuncular üzerinde, Galatasaraylı oyuncular üstünde ben baskı yaratacağını e, düşünüyorum. O yüzden defansta da çok iyi durumda olmayan Galatasaray, milyar öncesi iyi durumda olmayan Galatasaray bu maçta defansta yine biraz sıkıntılar yaşayabilir. Rizespor büyük maçları çok keyifli geçiyor. Beşiktaş maçları olsun, Fenerbahçe maçları olsun. E, teknik direktör de büyük maçları çok kapalı bir anlayışla defansif, işte on kişi defansa kapanalım tarzı bir anlayış yok. E, maçlar fark olsa da Rizespor maçları e, mutlaka ön alanda iyi işler yapmaya çalışıyorlar. Çok defansı önemsediklerini düşünmüyorum. Şimdi bu maçı iki buçuk üstü oranları açılmamış yani e, ama Rizespor'un da ben gol atabileceğini düşünüyorum. E, Galatasaray belki üç dört tane atacak ama Rizespor'da e, en az bir gol atacağını ben düşündüğüm için bu maçta ana tercihimiz karşılıklı gol var e, seçeneği olacak. Güzel de bir oran var. bir elli civarında bir oran açmışlar Galatasaray Rize maçında e, karşılıklı gol varına. Güzel bir tercih. E, skor anlamında da ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Her ne kadar tepkiler olsa da Galatasaray bir, bir reaksiyon, büyük takım reaksiyonu da gösterebilir. Rizespor'un da büyük maçları genelde e, deplasmanda biraz zorlanıyorlar. Geçtiğimiz seneki iç sahadaki maçı Galatasaray'ın altı iki kazandığında e, söyleyelim. Fenerbahçe işte bu sene beş sıfır mağlup oldular. Bu maçta ekstra skor tahmini olarak ben üç birlik ve Galatasaray galibiyeti bekliyorum. İsteyenler skorda ufaktan deneyebilir. Ana tercihimiz burada karşılıklı gol var tercihi olacak.
Evet, ana tercihimizin K G var olduğu bir analiz e, aldık Baryo'dan arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bu tercihi alabilirsiniz. Son maçımız Premier Lig'den Bournemouth-Chelsea mücadelesi. E, Chelsea bu sene acaba iyi mi başladı derken tekrardan e, beraberlikler e, almaya başladı. Ne düşünüyorsun Baryo, bu sene farklı bir Chelsea izler miyiz?
Yani bu sene farklı bir Chelsea izler miyiz? Yani sezon başında e, biraz o farklı Chelsea görür gibi olduk. İşte e, Wolverhampton galibiyeti var altı ikilik. Yine sonra U E F A'da iki bir mağlup oldular Servet'le deplasmanda. O maçta kadrolar da biraz aslında e, şeydi, ilk maçta kay-, e, kazanmıştı Chelsea takımı, çok önemsemediler. Son maçında Crystal Palace'a karşı bir bir berabere kalmıştı. Şimdi bu maçı aslında biraz Bournemouth tarafından değerlendirmek gerektiğini ben düşünüyorum. Kendi sahasında e, çok iyi bir takım. Yenildiği son sezon, yani sene başından beri yenildiği maçlara bakıyoruz. Brentford'a kaybetmişler, e, City'ye kaybetmişler ve Liverpool'a kaybetmişler. Yani sistem olan takımlara karşı biraz zorlanıyorlar. Chelsea'nin de çok bir sistem takımı olduğunu ben e, düşünmüyorum. Bournemouth'un bu maçta mutlaka bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Keyifli, güzel bir karşılaşma olacaktır. Bournemouth-Chelsea maçı bayağı bir gol bekliyorum açıkçası bu maçtan her iki takımdan da. E, bu maçta tek tercih olarak, ana tercih olarak yani hem karşılıklı gol var hem iki buçuk combo seçenek olarak da oynanabiliyor. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Biraz daha yüksek oran arayan arkadaşlar için e, sistem kuponlarında ev sahibi bir buçuk üstü güzel bir tercih. Bournemouth maçları hiçbir zaman bırakmıyor. İşte en son Everton'ı Everton maçını analiz ederken de e, söylemiştim. E, iki sıfırdan üç ikiye çevirdiler. Newcastle'a karşı bir birlik beraberlikleri var. Gerçekten maçları sonuna kadar oynayan bir takım. Özellikle büyük maçları kendi sahasında çok tempolu oynayan, keyifli geçen e, bir takım Bournemouth takımı. Chelsea'nin hücum anlamında bu sene iyi olduğunu görüyoruz. Defansta bir takım sıkıntılar var. O sıkıntıyı bu maçta göreceğiz gibime geliyor. Tekrar edeyim, ana tercihimiz hem iki buçuk üstü hem karşılıklı gol var tercihe biraz daha yüksek oran arayan arkadaşlar için de ev sahibi bir buçuk üstü iki orana yakın bir oranı var. Onu da tekli bir şekilde arkadaşlarımız değerlendirebilir. Skor tahmini olarak ben iki ikilik bir beraberlik bekliyorum maçta.
Evet, e, sürpriz skor tercihi iki iki arkadaşlar. Ve ekstra olarak da Bournemouth'un ev sahibi bir buçuk üst tercihi riskli tercihlerden birisi. Ama ana tercihimiz bizim maç geneli iki buçuk üst ve K G var tercihi. Bunda hemfikirseniz altı maçın e, ma- yani kafanıza yatan maçlardan birisi de bu olabilir. Teşekkürler var ya, altı tane maçı yorumladık ama burada öne çıkaracağın ikili, üçlü varsa onları alabilir miyiz?
Burada öne çıkaracağım maçlardan bir tanesi Marsilya-Nice mücadelesi olacak. İkili kombin yapan arkadaşlar için Marsilya-Nice mücadelesinde iki buçuk üstü ilk tercihimiz olsun kombinede. Yanında Aston Villa Everton maçının ev sahibi Aston Villa yönünden takım bir buçuk üstünü alalım. Güzel bir ikili e, kombin oluyor. Maçlarda neredeyse aynı saatlerde. Genel olarak maç saatleri de böyle çok yakın, e, yoğun bir cumartesi olacak. Telegram'a da arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hem sesli sohbetlerde hem de Keş kanalında yaptığımız yayında bu tarz maçları da e, yayında olduğumuz sürece candan da takip etmeye çalışıyoruz. Verdiğimiz tercihlere candan da ekstra değerlendiriyoruz. Ekstradan cumartesi günü Telegram'da bir korner kombinde paylaşacağım. Genel gün boyu dört beş, dört beş maçlık bir korner kombinde olacak. Genelde videolarda söylüyordum ama bu maçı zaten altı, e, bu videoyu zaten altı tane maç aldığımız için e, kornerlere Telegram'da paylaşacağız. Oraya da arkadaşlarımızı bekliyoruz. İkili tercihimizi söyledik. Birkaç maça skor tahmini yaptım. Skor tahminlerini arkadaşlarımız ufaktan e, deneyebilir diye söyledim. Genelde videolarda e, güzel skor tahminleri yapıyoruz. Başarılı oluyor. E, hani bunları sürpriz diye söylüyoruz ama e, ama yine de güzel geçtiğini söyleyelim. Dinleyen arkadaşlarımıza teşekkürler. Arkadaşlarımızdan beğeni ve e, kanala abone olmalarını beğeniyorlarsa videolarımızı bizi desteklemek adına isterlerse abone de olabilirler. Shortlar kısmında da özel kombinler de gelecek. E, Pazar günü videosunda görüşmek üzere.
Evet, bu sezon baş, başlangıcında söylemiştik arkadaşlar. Ana ligler başlarken bu sezon farklı olacak. Ee, Biz sizlere çok konuda maçlar hakkında destek vereceğiz dedik. Ve biz başarılı stratejimizle devam ediyoruz. Yanınızdayız ama sizler de e, kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız destek vermiş olursunuz. E, bu konuda da sizin desteklerinizi bekliyoruz. E, gerçekten iyi, iyi analizler çıkıyor, başarılı analizler çıkıyor. E, bu takdiri hak ettiğimizi düşünüyoruz. Sizler de bu konuda desteklerinizi yapmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, e, bir videonun daha sonuna geldik. Bizden için teşekkürler. Yarın da pazar videosu olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.